Cura'da bir modeli farklı yoğunluklarda nasıl ayarlarız? Şimdi onu göstereceğim. Normal profilimdeki dolgu yoğunluğu oranı benim %25. Yani bu modelin bu alt kısmını %25, bu çubuk kısmını da %100 dolulukta ayarlamak istiyorum. Bunun için modeli seçiyoruz. Modeli seçtikten sonra sol taraftaki menüden en alttaki ambleme geliyoruz. Destek engelleyici. İngilizce kullananlar için de en alttaki şu ambleme tıklanırsa buradan anlaşılmış olur. Buna bir kez tıkladıktan sonra modelimize gelip üstüne bir kez daha tıklıyoruz. Buraya küçük bir kutucuk bırakıyor. Bu nesne listesinde Eraser isminde gözüküyor. Şimdi sadece onu seçiyoruz. Şu anda bu seçili. Şimdi bu gelen Eraser'ı modelimizin neresini kaplamasını istiyorsak o şekilde boyutlandıracağız. Burada boyutlandırmaya geliyoruz. Boyutunu ayarlıyoruz. Burada ölçeklendirmeyi aynı yap seçilidir muhtemelen sizde. Yani buradan büyüttüğümüzde eşit şekilde büyüyecek. 3 eksende de. Ben ölçeklendirmeyi aynı yapmak istemiyorum şu anda. Yani yüksekliğini mesela şöyle yapalım. Sadece yüksekliği artmış olsun. Enini birazcık daha küçültelim malzemeden kısmak için. Şimdi konumunu ayarlayacağım. Şöyle olsun diyorum. Yükseklikte mesela hani şu katmandan itibaren, yani birleştiği yerin birazcık altından itibaren %100 dolulukta basmaya başlasın. Şimdi bu şekilde ayarladık. Daha sonra buradan bu seçiliyken buradan en son bunu seçmiştik. Bunun bir üstünde model başına ayarlar diye bir seçenek var. Ona tıklıyoruz. Burada 3. sırada çakışma ayarlarını değiştir kısmından bu menüye giriyoruz. Şimdi burada bu menüde, yani ilk açıldığı haliyle ki olan menüde şey yok. Dolgu yoğunluğuyla alakalı bir ayar yok. Buradan ayarları seçi tıklıyoruz. Buraya dolgu yazıyorum. Gördüğünüz gibi en başta dolgu yoğunluğu geliyor. Bunun başına bir tik koyduktan sonra kapat diyorum. Şimdi bu menüye, listeye en alta dolgu yoğunluğu geldi. Normal profildeki standart yoğunluk geliyor. Ben bu yoğunluğu 100 yapıyorum. Daha bu şekilde kapatıyorum. Şimdi bunu dilimle diyebilirim. Dilimle diyoruz. Şu an ayarladığımız gibi oldu. Ön izleme kısmından nasıl göründüğüne bakalım.
Şimdi gördüğünüz gibi biraz daha yaklaştırayım hatta. İlk katmanları %25 dolulukta yapıyor, yapıyor, yapıyor. Daha sonra bizim seçtiğimiz kısma geldiğinde biz dar bir dikdörtgen şeklinde seçmiştik. Gördüğünüz gibi o seçtiğimiz kısım %100 dolulukta basılıyor. Yine burada o küçük ayaklara bakarsak, yani şu kısımlara bakılırsa yine oralarda %100 haliyle gözüküyor. Bu şekilde modelimizi özellikle hani daha güçsüz olduğunu düşündüğümüz kısımlarını böyle farklı dolgu yoğunluğuyla ayarlayabiliriz. Hem malzeme tasarrufu yapmış oluyoruz, hem zamandan tasarruf olmuş oluyor, hem de israf etmemiş oluyoruz. Bu kadar.